Eylül'deyiz. Sene sonuna daha dört ay var.
Maalesef.
Ee, şimdi Ocak'tan itibaren e, emekli maaşlarına e, zam oranı yüzde elliler civarından bahsediliyor toplam.
Şimdi ona gelecektim. Şimdi ben de onlara gel ona gelecektim. Evet, evet.
Ee, yani en düşük emekli maaşının on bin lira civarında olacağı söyleniyor.
Yani emeklilere inanılmaz bir haksızlık var. Bu iş artık bir zulme geldi artık neredeyse. Yani kaç defa söyledik bu programdan. on milyon insan yedi bin beş yüz lirayla hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Yani kimse kusura bakmasın. Bu zulümdür artık. Neden zulümdür? Çünkü açlık sınırının bile on bin, on iki bin liraya yaklaştığı bir ülkede en kötü bir evin kirasının bile büyük şehirlerde on bin lirayı aştığı bir yerde siz on milyon insana yedi bin beş yüz lirayla yaşa diyorsanız onun da artık gerçekten zulümdür.
Hayır, dört ay sonraki yüzde elli neye sence çare olacak?
Şimdi biri, birincisi bu. İkincisi bir de ya bir şeffaflık, bir netlik yok ya. Haftalardır, aylardır emeklilere vereceğiz, enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Ama bir net bir açıklama yok. Ekim'de mi verilecek? Kasım'da mı verilecek? Şimdi Ekim'de parlamento açılacak. Nasıl bir şey gel, oyalanacak mı emekliler? Yani emekliler oyalanıyor. Açık söyleyeyim ben size. Şimdi açık açık şu söylenmiyor. Ekim'de biz size işte şu kadar. Her kafadan bir ses.
Ama şimdi Ocak'ta, Ocak'tan itibaren geçerli olacağı netleşti.
Se Şimdi geleceğim. Azadeciğim, Ocak'ta zaten mecburen yasal olarak vermek zorunda.
Vermeyecekler yani.
altı ayda bir Ocak'ta ve Ağustos'ta, yani Haziran'da, Temmuz'da vermek zorunda. Bu zaten yasal. Hani bunu bir şey söylemesine gerek yok. Bu bir vaat değil. Bu yasal bir zorunluluk. Ama aylardır biz neyi tartışıyoruz? Cumhurbaşkanı da aynı şeyi söyledi. Bütün parti başkanları, hem muhalefet hem iktidar parti başkanları da dedi ki ya emeklilere haksızlık var, düzeltilecek dendi. Değil mi? Biz bunu konuşuyoruz şu an. Yoksa Ocak'ta yapılacak zam zam değil. O bir rutin uygulama. Anlatabiliyor muyum? Senin dediğin doğru. Anlaşıldı ki Ekim'de bir zam yok. Galiba yirmi dokuz Ekim'de bir parmak balçalıp yüzüncü yıl ikramiyesi verecek ama kalıcı bir düzenleme yok.
O da beş bin lira mı olsun, on bin lira mı olsun? Evet.
O da büyük bir e, haksızlık e, ondan sonra. Çünkü em, emeklilere siz Ocak'ta yüzde elli verseniz bile bu yüksek enflasyonda zaten kaybedecek yani. dört ay sonra yüzde elli ver, vermenizin bir anlamı yok.
Evet.